Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Bizim kuş dün yoktu kadrajda.
Moral yeni bir İstanbulspor ligde galip gelemeyen 3 takımdan biri değerli izleyiciler.
Gelmedi kadraja. Şimdi gelecek. Bekliyoruz beyefendiyi, Beyzade'yi.
Geçen sezon 10 maçta alınan sadece bir galibiyet var İstanbulspor'a.
Moral tabi bozuk. Berbat durumdalar.
Sezon Ümraniyespor karşısında galip gelmişlerdi.
Bakalım Burak ne yapacak? Ama herhalde böyle peş peşe olmaz. Herhalde İstanbulspor'u da yenerler yani.
Son kontrollerini yapıyor.
<laughs> Tabii öyle bir şey de var.
Şenol Güneş dönemi, ikinci Şenol Güneş
Çünkü futbolcular tehlikelidir.
Evet arkadaşlar, herkese selam.
dönemi sona erdi Beşiktaş'ta. Yılmaz var.
Vallahi heves yok ya, heves yok. Dün Galatasaray maçında kadraja girmedim.
Burak Numanoğlu son kontrollerini yapıyor.
Üzüntülüyüm baba, ne yapayım şimdi yani, tamam hani girmen lazım diyenlere de eyvallah.
Yardımcı hakem İlker Yasin Avcı.
Güzel yorumları için de herkese teşekkür ederim de. Geçen sene Mümtaz Reis'in olayını biz yaşadık.
Beşiktaş 13 puanla 5. sırada.
Ya tüy kalmadı, ne yapsınlar ya, haklı
Yaşamaya devam ediyoruz.
19.
duruyor.
sırada.
Tüy kalmadı, tüyler yolundu gitti.
İlk düdük geldi ve karşılaşmaya İstanbulspor Muleka zorladı savunmada Duhani.
İstanbulspor maçı başladı. Yenmek yenilmek bir yana, vallahi gitmen lazım Ahmet Çebi. Yani yüzün varsa, gururun varsa git ya.
Ya gidiyor, daha ne konuşuyorsun?
Gururun varsa git ya.
Adam gidiyor zaten ya, Allah Allah.
Şenol Güneş gitti baba. Şenol Güneş istifa etti bu arada.
Olağanüstü kongre kararı aldı adam.
Okan Duhani'ye bıraktı.
Daha ne yapacak? Allah Allah.
Duhani savunma arkasına doğru
Ya şu anda gitmesi lazım. Şu anda kendin istifa et git.
Ya olsun, o bırakır mı canım? Başsız bırakır mı manyağa bak.
Ersin kalesini terk etti. Kafayla karşıladı Ersin.
İstifa et git ya.
Ya zaten etti.
Taç kullanacak İstanbulspor.
İstifa etmiş durumda şu anda. Kongreye gidiyor.
Kalesini çok çabuk terk etti ve
Allah, daha ne istiyorsunuz ya?
Vallahi arkadaşlar, insanın şu hayatta hevesi olmayınca yemin ediyorum harbiden her şeyi boka sarıyor.
tehlike oluşturdu Ersin Destanoğlu. Duhani tacı kullandı. Muammer'den tekrar Duhani'ye.
Herkesin hevesi olsun şu hayatta vallahi bak.
Aboubakar orada baskıya kaldı.
Mümtaz Reis'in heyecanını, mutluluğunu şimdi anlıyorum.
Devam etti oyun. Topu aldı şimdi.
Adamlar Manchester United'da deplasmanda 3 tane attı.
Oxlade-Chamberlain'den Aboubakar'a müdahale geldi Okan.
Canım siz bizle mukayese etmeyin kendinizi evladım.
Mehmet bıraktı Jensen'e.
Yani o.
Beşiktaş'ta Mert Günok, Masuaku
Ya baba şimdi sen de mukayese etmeyin diyorsun.
Biz Avrupa.
Tayyip Talha Sanuç.
Ama Avrupa Parti ismi ya, Allah Allah. Biz Avrupa.
Onana ve
Ya tamam da
Türkiye'de bazen, Türkiye'de çoğu zaman geçmiş senelerde başarılı olamadığımız zaman Avrupa'da farklı oynadık, kazandık yani.
yok. İstanbulspor'da ise Simon Deli yok değerli izleyiciler. Eric Bailly şimdi aldı topu.
Ya onlar farklı şeyler.
Eric Bailly, Rachid Ghezzal baktı
bunu demen ayıp ama ben sana diyeyim.
Öyle ama öyle, doğruya doğru ya.
içeriye. Alessandro
Ya doğruya doğru da.
Çoğu mesela biz Türkiye'de çoğu zaman başarılı olamadık.
Salih'i aşan top Malone Kelly, Alessandrao'ya doğru
Şimdi
Allah, ama Avrupa'da olduk.
yükseldi. 3 Beşiktaşlı Alessandrao'ya orada baskıyı yaptı.
Beşiktaşlı bazı evlatlarım ben dahil sizi desteklerken Avrupa maçında biz farklıyız falan demen de yani.
Ya Avrupa'da farklı oynuyor Galatasaray. Bak hayır işte o fark o.
Faul.
Türkiye'de farklı oynuyor.
Alessandrao'nun faulü var.
Avrupa'da farklı oynuyor.
Beşiktaş
Ya öyle de o zaman, öyle de o zaman.
Gerçek. Öyle söylüyor zaten.
Beşiktaş taraftarı
Sen öyle nispet yapar gibi anlatıyorsun ya, Allah Allah.
Aa, evet abi, biraz da olsun canım, müsaade et ya, Allah Allah.
görüyorsunuz suskun bir şekilde Beşiktaş
Yalnız bütün taraftarlar şu anda bak
Arkalara
taraftarı protesto gerçekleştiriyor.
arkalarını döndü, maçı izlemiyor. Helal olsun size be.
Sırtını sahaya dönerek.
Helal olsun size be. Ama sen kendi kulübünde övünüyorsun tamam. Dünyanın en iyi taraftar grubu çarşı grubudur. Bak ben de bunu bu kadar gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Kafayı vurdu. Kaleci Jensen kornere tokatladı ve bayrak kalktı bu pozisyonda.
Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Benim Beşiktaş'ta olma sebebim Beşiktaş çarşıdır.
Aman tehlike.
Herkesin övüneceği bir şey vardır. Bizim de övüneceğimiz taraftarımızdır.
Son Lugano maçının 11'inden 3 farklı oyuncu var Beşiktaş'ta.
Bizim sahibimiz de taraftardır.
Ya her takım taraftarına övünür canım.
Benim Beşiktaş'ta olma sebebim de çarşı grubudur.
Savunmada başladı.
Onu da söyleyeyim yani.
Fener de övünür taraftarından. Siz de övünürsünüz.
Baskı Zaynutdinov.
Galatasaray da övünür. Bu büyük takımlar övünecek tabii canım, Allah Allah.
Defansın solunda görev yapıyor Cenk. Aboubakar bu arada.
Gol.
Oy!
Bir gol.
Allah'ım bak sevinmiyor bile, yemin ediyorum ağlayacağım şimdi, Allah çarpsın ya.
Sihirbaz
Ya düştüğümüz duruma bak Allah'ım, ne olursun bize şu ligde en güzel yere gelmeyi nasip et. Biz bunu vallahi hak etmiyoruz ya.
Ya.
Aldırma Kartal aldırma. En büyük sen değil misin? Aldırma Kartal aldırma. Aldırma Kartal aldırma. Kartal aldırma.
Salih'in pası Ghezzal'a. Rachid Ghezzal yerden çıkarttı ama Muleka'nın arkasına gidiyor top. İstediği yere alamadı Muleka. Kale vuruşu kullanacak İstanbulspor. Muleka döndü geriye ama
Biz bunu hak etmiyoruz yani vallahi. Geçen hafta Beşiktaş'ta bir ilk yaşandı, onu da söyleyelim. Bütün tribünler birleşti.
Muleka'nın tepkisi.
Ben ilk defa Beşiktaş tribünlerini böyle gördüm.
Burak.
Birbirleriyle anlaşamayanlar, geçinemeyen abilerimiz, kardeşlerimiz bile bir araya geldi.
Şenol Güneş'in yardımcılığındaydı.
Yani böyle olmamız lazım.
Ve Olcay Hoca, Olcay Keleş ekranlara.
Bu bize başarı getirir. Şimdi söyleyeceğim, garip gelecek. Söylemiyorum. O yüzden konuşmuyorum da. Süper Lig'de şu anda tam manasıyla havlu atmadık, onu diyeyim.
Son 4 lig maçında da ağları havalandırmış oldu
Attınız kardeşim, attınız, bırakın.
Atmadık yani.
Aboubakar izleyiciler bugün attığı golle birlikte.
Attınız ya, o kadar yapma ya. Kendini mi avutuyorsun ya, bitti o iş ya. Sen üçüncülüğe kalkmaya bak.
Aboubakar ligde
Bir sevda düşün ki senin uğruna, yağmurda çamurda arma aşkına, siyahla beyazla şu hayatımda, bir derdim var bin dermana, değişmem asla.
devam ediyor Beşiktaş'ın.
Aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi'nin geçen hafta Beşiktaş maçına gelmesi, ciddi söylüyorum, bir plandır.
Ghezzal tekrar. Valentin Rozier.
Bak senin ne işin var? Daha sen bir hafta önce Beşiktaş'a ceza kestin.
Amartey. Şimdi Bahtiyar.
Ahmet Nur Çebi'ye ceza kestin. Oraya geldin. Küfür edileceğini bilmiyor musun?
Derinlemesine Bahtiyar'dan Hacı Ahmetoviç.
Ondan sonra elini kolunu sallıyor Ahmet Nur Çebi'ye.
Ortaya döndü, tehlikeli bir top.
Sen onu gördün mü?
Alex Oxlade-Chamberlain.
Doğru.
Sen kimsin lan?
Son derece terbiyesizlik, son
İkinci gole yaklaştı Beşiktaş.
Aziz Yıl...
derece saygısızlık, son derece kibir bir de. Bakın kibir, kibir.
Sen seviyor musun baba Mehmet Büyükekşi'yi?
Ya o tartışma edilmez. Bir de kibir var o işte.
Ya sen kimsin ya?
Yani sen bir kere o Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ın üstünde değilsin bir kere, onu söyleyeyim yani.
Hacı Ahmetoviç altı pasa doğru böyle kesti. Son anda uzandı. Chamberlain üstten dışarı Ahmetoviç.
Altında kalırsın. Ne Beşiktaş'a, ne Galatasaray'a, ne Fener'e hiç kimse böyle parmak falan sallayamaz.
Şimdi Muleka. Muammer'le mücadelesi. Duani de orada ikili sıkıştırma geldi.
Federasyon başkanı da dahil.
Muammer kazandı topu.
Yani herkes
Ardından Muleka'nın faulü var.
Haddini bilsin ya.
yani daha başka türlü konuşmak istemiyorum ama yani oraya gelen bir anda o koltuk sevdasından kendini kaybediyor.
Haddini bilecek ya. Aziz Yıldırım olsaydı o parmağı
Salih'in bir koşusu
Ya
sallayabilir miydi?
var.
boş ver, nereye sallıyor ya?
Ceza sahası Mehmet bıraktı adama.
Ya da Süleyman Seba olsaydı o parmağı sallayabilir miydi?
Tehlikeli bir noktaya gitti top. Eliyle vuramadı.
Mümkün değil ya.
Bir kez daha yaklaştı Chamberlain'le.
O kimden gaz aldı da yaptı biliyor musun? Yanında bakan vardı, bakan.
Bilemem. Bana ne?
Hayır. Şimdi bakan var yani ben.
Ya kim olursa olsun.
Duani.
Türkiye'nin en büyük 3 tane kulübü.
Yatarak müdahale Bahtiyar.
Türkiye'nin en büyük 3 tane, yüzyılların kulüpleri bunlar.
Salih Dino'dan. Taç İstanbulspor'un.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Bunlara hiç kimse böyle parmak parmak sallayamaz kardeşim. Sallayan adam da orada duramaz. Bir gol de ikinci yarı olur, 2-0 biter bu maç herhalde, öyle görünüyor.
Bir pasında tekrar Okan. İlk yarıda Ali.
Beşiktaş'ı terk et, Beşiktaş'ı terk et. Bak. Yeter artık Ahmet, Beşiktaş'ı terk et.
Alessandro.
Evet, Beşiktaş 1, İstanbulspor 0.
Romero değerli izleyiciler. Soyunma odasında 1-0 önde gidiyor Beşiktaş 6.
İlk yarı çok da önemi olmayan Ya aslında önemi var hala tabii de.
dakikada Abubakar'ın attığı gol.
Ama yine bizim derdimiz şu anda skor değil.
Siyah beyaz ligde üst üste 4.
Haklılar yani, bir şey diyemiyorum.
maçta da ağlara uğurladı Abubakar.
Seslere bakar mısın arkadaşlar?
Haklılar, taraftar haklıdır.
Yönetim istifa hala.
Taraftar her zaman haklıdır.
Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar.
Rachid Ghezzal şut, o da üstten dışarıya.
Özledik şu güzel vuruşlarını Raşit Ghezzal be.
Rachid Ghezzal tabiri caizse ayağına Bahtiyar Zaynutdinov.
Halbuki o topa bak şey vuruyordu onu Quaresma.
Quaresma, Rabona.
Şurasından. Bak şurasından vuruyordu. Şurasından falso aldırtıyordu. O zaman top yukarı kalkmaz.
Türkiye'ye onun gibi şut atan, plase vuran, orta açan geldi mi baba?
Düz gider. Düz gider tabii. Ama böyle vurduğu için.
Gelmedi değil mi? Vay! Ya bildiğin kemiğine vuruyor buraya, kemiğine vuruyor ya.
Sarı kart var. Kart var burada, kart.
Sarı kartlık var, faul vermiyor. Ne biçim hakemsin sen be? Şuna bak Allah aşkına, adamın ayağı kırıldı. Kırmızı kart veririm ben buna. Ne sarı kartı ya?
Ağır ama sarı kart kesin.
Ya yok baba ne ağrı Allah aşkına, bildiğin biçti adamın ayağını ya.
Sarı kart kesin.
Seni hakem yaparına.
Valonetti'nin şutu geldi.
Oy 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 oy.
Çok uzak mesafeden. Ersin'i zorlamayı başardı Etemi.
Vallahi Ersin yoksa gol ha.
Ersin son anda.
Güzel vurdu topa ha. Goldü.
Döne döne gitti.
Biliyordum.
İşte 8 gelen hamle
Ya üstüne gelmiş de güzel falso almış.
Tabii tabii.
orada.
Rıza Çalımbay diyorlar da ben Rıza Çalımbay'ın bilmiyorum çok başarılı olabileceğine inanmıyorum.
Yükseltiyor. Muleka, Abubakar.
Yaşlı çünkü ya.
Savunmada müdahale.
Ya olabilir.
Loşay'dan oldu.
Ben belki biraz da yeni jenerasyonum ya arkadaşlar.
Necip dokundu.
Ben Şenol Güneş,
Rıza Çalımbay'ı, Rıza Hoca'yı
Kaptı topu Salih.
Rıza Çalımbay'ı Şenol Güneş'ten daha çok tutarım.
İleriye doğru baktı.
Açığını söyleyeyim.
ama ben Sergen Yalçın'ı her zaman ayırırım hepsinden.
Bahtiyar'la oynadı. Bahtiyar Zaynutdinov.
Tamam Sergen bir şey
Salih Uçan geriye.
Ben Sergen
dediğimiz yok yani.
Amartey.
Yalçıncıyım. Benim herkes Sergen Yalçıncı olduğumu da bilir.
Necip.
Sen nasıl Fatih Terimciysen ben de Sergen Yalçıncıyım.
Salih tekrar. Amartey.
Penaltıyı verdi.
Penaltı noktasını gösterdi. Bir elle oynama var ceza sahası içinde.
Beşiktaş.
El açık, el açık, itiraz etme, el açık.
Bence penaltı yok orada.
Loşay'dan dönen top.
Hani?
Tugay Kaan Numanoğlu. Değişik açılardan ekranlarımıza geliyor pozisyon.
Bence penaltı yok orada. Orasına çarpmıyor Tayfur.
Kapalı.
Tayfur orasına çarpmıyor. Böyle böyle yapıyorsun da burasına çarpmıyor.
Orayla alakası yok.
Tugay Kaan Numanoğlu
Tabii orasına çarpmıyor canım, alakası yok.
Buradan geliyor bak buradan.
İstanbulspor oyuncularının
Bak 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 baba.
Bana göre penaltı değil.
Burasından çarpıyor böyle.
demesini yapacak şu pozisyonla
Bana göre penaltı değil. Alıp da bir tarafına mı sokacak oradan kesip de kolunu? Tövbe tövbe estağfurullah. Adam kapalı böyle. Böyle yapıyor adam. Penaltı değil.
izledi. Fazla uzun, uzun sürmedi.
İptal etti.
Kararını verdi.
İptal etti.
İptal.
Ve penaltı kararını iptal etti.
Allah Allah, bu kadar basit. Tamam da
Gedson böyle bak. Gedson böyle izliyor.
Oyuncu değişikliği var.
adamların olduğu yere at o zaman. Olmadığı
İstanbulspor'da İbrahim
Ya şu Gedson'un 3 tane maçta olmaması var ya
yere niye atıyorsun?
9 numaralı formasıyla Emir Kaan Gültekin kenara geliyor.
bizi çökertti ya. Görüyor musun? Bir tane Gedson Fernandes orta sahada olmaması nelere mal oldu. Şenol Güneş gitti be.
İbrahim Yılmaz. Şimdi Abubakar. Döndü Abubakar. Vurdu Abubakar. Üstten dışarı attı.
Muleka önünü kapattı biraz da ya. Allah'ım yarabbim.
Muleka çıkıyor.
Engel oluyor ya bildiğin.
Dengesini bozmuş.
Onur Bulut onun yerine.
Nasıl futbolcu oluyor bunlar ya?
Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş. Sarı kart çıktı.
Kaval kemiğini kırabilir de yani ha.
Kırmızı verilebilir ha.
Şimdi kalktı ayağa Aykut.
Kırmızı tabii ya.
Beşiktaş serbest vuruş
Kırmızı bu hareket.
Aynen.
kullanacak.
Bu direkt kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı. Ya bunlar hakem bilgileri yok oğlum bunların.
Rotsa onun yerine.
Bu hakemler futbolun içinden gelmediği için öyle eğitimle, kursla, bilmem neyle hakemlik olmaz.
Conor Mendy'nin yerine oyuna dahil olacak değerli izleyiciler. İki değişiklik geldi. İstanbulspor'da Volkan Demir, Rotsa İstanbulspor oyunda.
Hakem futbolun içinden gelecek. Futbolun içinden gelse ona kırmızı kartı tak diye gösterir hemen.
Bıraktı. Şimdi Demir Ege. Şut Ghezzal. Kaleciye.
Gol gol.
Gol.
Verdim. Tabii. Evet. Ben dedim sana 2-0 biter bu maç.
Oyuna girdi. Golünü attı.
Oyuna girdi, golünü attı ne?
Bir gol daha olur 2-0 biter.
Önüne kaldı, boş kale yaptı.
Beşiktaş farkı ikiye çıkarıyor.
Sen de spiker ya.
Şuradaki pozisyon offside'ti zaten de. Yani offside'deki adam geldi golü attı ama artık bilemem hakemin yorumu nasıl. Bana göre bu taraftaki offside'ti, şuradaki.
Ya baba sen de Allah aşkına. Hakemin yeri nasıl olacak yani gol?
Bu taraftaki offside'ti.
Aa gol iptal değilmiş,
Bak
Karar verildi.
offside'miş.
tabii tabii bak.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı.
Babam biliyor bu işi oğlum.
Karar offside.
Gördün mü?
Onur için
Babam biliyor bu işi Cengiz Han.
bayrak kalkmamıştı.
Oğlum. Ha?
VAR'ın incelemesinin ardından offside kararı çıktı.
Biliyor muymuşum?
İşte pozisyonu izleyelim.
Burada bak şu adam offside ve golü atan da bu. Bak şu andaki şu 4 numara.
Evet, burada Onur için offside kararı çıkıyor değerli izleyiciler.
Bak offside ve 4 numara atıyor golü.
Offside.
4 numara offside.
Artık şey yaptığın için sürekli bilinçli yani sanki
Sen
Beşiktaş'ın
şey yaptın gibime geldi.
şimdi kasıtlı yapıyorum
Ha kasıtlı
1-0'lık
zannediyorsun ama
kasıtlı gibi.
üstünlüğü devam ediyor.
demek ki bu işi ben biliyormuşum ha?
Cenk
Baba seni orta hakem mi yan hakem mi olur sen yani?
Alessandro
Hangisini yapalım?
bıraktı Taç.
Orta hakem bence olmaz, sende de yan hakem olur.
Var
Var hakemi, var hakemi.
Beşiktaş'ın hakem.
Varda güzel yaparım arkadaşlar.
Galatasaray'a iyi çalışırsın artık.
<laughs>
Verin lan penaltıyı oğlum.
VAR merkezinden gelen offside çizgisinde
Galatasaray maçına çıkmam.
<laughs>
Ya Galatasaray maçında adaletli olamam.
paylaşılıyor.
Ya bize düşmanlık şey yaparsan?
Fatih Hüsamettinov.
Kime? Yo yapmam da, hayır yapmam.
Beşiktaş'a, Fener'e. Fener'e yapmaz mısın? Fener'e.
Kesinlikle yapmam. Ama Galatasaray'ın maçında yönetemem.
Tansiyon yükseldi. Muammer'le. Valentin Rozier ortaya döndü Mehmet.
Penaltı, bu penaltı. Bu penaltı, bu penaltı.
Yatarak müdahalesi.
Öyle bir şey yok.
Etkili ama itirazı var.
Öyle bir şey yok hakem. Böyle böyle ellerini açma, bu penaltı.
Beşiktaşlı oyuncular penaltı bekliyor.
Açtı elini şeyde.
Hayır dedi Tugay Kaan Numanoğlu.
Yerde yere oturdu.
Alessandro şimdi.
Görmedim, görsem bakayım.
Hala yok diyor. İzlemişler herhalde, yok diyor, böyle yapıyor.
Chamberlain'in pasında Onur. Onur Tayfur'a. Tekrar Onur.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gidiler.
Yok, yok.
Bence penaltı baba. Oo oynamış ya.
Numanoğlu oyunu devam ettirdi.
Arkadan gözü görmüyor adam. Arkadan vurmuş. Kasıtlı bir şey yok orada.
Muammer yerde.
Penaltı. Verdi mi?
Hayır faul.
Penaltı, evet, Tugay Kaan Numanoğlu penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı verdi ya Allah Allah.
Buna mı penaltı verdin?
Beşiktaş penaltı kazandı.
Penaltı verdi.
Cenk Tosun yerde.
Ulan olmayana mı verdin yoksa baskıya gelip? Görmedim bunu.
Penaltı, penaltı.
Bence bu penaltı değil.
Muammer'le mücadelesi.
Penaltı. Ayağına vurmuş.
İzleyelim bir kez daha işte az önceki pozisyon.
Bu ilk pozisyon.
Burada penaltı bekledi Beşiktaş. Mehmet'in elle müdahale ettiği görüşündeydiler.
Bak bir daha, bak bir daha baba. Bence penaltı baba.
Yok, yok.
Oo oynamış ya.
Arkadan gözü görmüyor adam.
Oyunu devam ettirdi.
Arkadan vurmuş. Kasıtlı bir şey yok orada. Ama bu penaltı.
Ya nerede yok baba, Allah aşkına
Bu penaltı.
Beşiktaş'ın
dokunmuş bildim. Bu bence bu penaltı.
Ya bu penaltı.
Hayır baba bu penaltı. İlk pozisyon penaltı ya.
Ya onu boş ver.
Buna bakalım.
devamında yaşananlar işte.
Bu penaltı canım bu. Ayağına çakıyor bak. Bak çaktı ayağına bak.
Onur Ghezzal ikilisi.
Ayağına çaktı.
Ghezzal'ın şutu. Burada Muammer.
Şimdi bak çakıyor ayağına.
Bunun penaltıyla uzaktan yakından alakası yok.
Çaktı. Çaktı.
Uzaktan yakından.
Bak çakıyor bak. Çaktı.
Ya topa vuruyor.
Ya ayağının tabanına vurdu.
Baba topa vuruyor. Ayağını sokan Cenk.
Hayır ayağının tabanına vurdu Cenk'in.
Penaltı noktasını gösterdi.
İyi bak. İyi bir daha bak. İyi bak. Bak.
Baba ayağını Cenk öyle sokamaz.
Hayır.
Dakika ikinci kez penaltı noktasını gösterdi Tugay Kaan Numanoğlu.
Cenk'in ayağının tabanına vurdu. Tekmeyle.
Bence penaltı değil bu.
Ya bir daha bak, iyi bak. Ya 2-0 biter dedim.
Bu sezonki ilk Lig golünü atmak
2-0'da bitti maç.
Dur gol atalım ya.
istiyor şimdi Cenk Tosun değerli izleyiciler.
2-0.
Ghezzal yalnız bak Cenk atıyordu. Taraftar Ghezzal Ghezzal diye bağırdı.
Cenk Tosun'a bıraktı Ghezzal'a.
Bak Ghezzal'ı istedi. Ghezzal Cenk de bıraktı ama helal olsun.
Rashid Ghezzal kullanacak penaltı vuruşunu.
Bak o var ya, bu büyük bir şey şu anda ha. Bak taraftar Ghezzal diye bıraktı, bağırdı.
Dakika 89.
Cenk Tosun atıyordu, bıraktı Ghezzal'a geldi dedi attı.
Beşiktaş
Yemin ediyorum bak al.
Kaçırsan Allah küfür yerde ondan.
Ghezzal geldi, vurdu, attı golü. Rachid Ghezzal.
Tabii canım.
Top ağlarda Beşiktaş 2-0'ı buldu İstanbulspor karşısında.
2-0 dedim ve 2-0 bitti maç.
Evet, Beşiktaş 2 İstanbulspor 0.
Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. Beşiktaş İstanbulspor'u 2-0'la mağlup ediyor.
Evet, bu moral bozukluğun üstüne bu iyi oldu.
Burak Yılmaz ve Beşiktaş 3 puanı alıyor İstanbulspor karşısında.
Bu iyi oldu.
İnşallah güzel günler görürüz. Daha da güzel günlere döneriz.
Aboubakar ve Ghezzal'ın golleriyle Beşiktaş 2-0 galip geliyor.
Başka da zaten her şeyi konuştuk. Daha ne konuşacağız? Maçla alakalı bir yorum yapmaya da gerek yok bence.
Peş peşe bugün de yenilecek halleri yok herhalde.
İstanbulspor karşısında 3 puanın sahibi oluyor.
Yani normal bir sonuç.
Sen ne diyorsun baba, Beşiktaş toparlar mı?
Takımın başında ilk maçında Burak Yılmaz
Toparlar tabii, niye toparlamasın ama yani ben baştan da söylüyorum, sezon başından beri söylüyorum.
belki de içinden neden devam etmeyeyim diye soruyordur.
Sen bana inanmıyorsun. Beşiktaş Adana Demirspor'la üçüncülük mücadelesi yapacak bana göre.
Neden burada ben olmayayım diyordur Burak Yılmaz.
Benim görüşüm bu. Katılan katılır, katılmayan katılmaz.
38 yaşında Beşiktaş'ın başında Süper Lig'de bir maça çıkmış oldu.
Videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen like atmayı, kanala abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı akşamlar.